SANKO Okulları öğrencisi Kutay Sakmak iki bin yirmi iki Türkiye Küçükler ve Yıldızlar Satranç Şampiyonası'nda on üç yaş genel kategorisinde Türkiye üçüncüsü oldu ve milli takım havuzuna seçildi. Türkiye Satranç Federasyonu tarafından Antalya'da düzenlenen Türkiye Küçükler ve Yıldızlar Satranç Şampiyonası'na Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yirmi dört kategoride yedi ila on sekiz yaş arası yaklaşık iki bin sporcu katıldı. SANKO Okulları öğrencisi Kutay Sakmak şampiyonada on üç yaş genel kategorisinde oynadığı dokuz karşılaşmanın yedisini kazanarak Türkiye üçüncüsü oldu. Elde ettiği dereceyle milli takım havuzuna da seçilen Sakmak, Avrupa ve dünya yaş grupları gibi birçok uluslararası etkinlikte ülkemizi temsil edecek. SANKO Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, öğrencisi Kutay Sakmak'ın başarısı ile gurur duyduklarını belirterek başarılarının devamını diledi.